Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde e, bu yeni dönemde sizleri ağırlamaktan elbette çok mutluyum. Ee, hayırlısıyla e, sorunsuz, problemsiz bir İstanbul seçimi yaşadık. E, bu anlamda e, sizin nezdinizde görev alan e, bütün e, yönetim e, kadrolarına, idari kadrolara şahsım adına teşekkür etmek isterim. Tabii seçim sonuçlandı e, ve milletimizin takdiriyle beş yıl daha İstanbul'da halkımıza hizmet noktasında e, görevi e, devir aldık. Ve e, süreç inşallah arzu ettiğimiz gibi e, on altı milyon insanımızın lehine, İstanbul'umuzun geleceği için en güzel şekilde e, hizmetlerle sonuçlansın. E, tabii ki e, sizin de katkılarınızla İstanbul'un her konusunu eşgüdümlü ve aynı zamanda ortak akılla e, bugüne kadar kurulan saygın diyaloğun bundan sonra da artarak devam etmesiyle e, çok güzel bir beş yılı e, daha yaşamak arzusundayız. E, Sizi ziyaret ettim. Siz de iade-i ziyarette bugün bulundunuz. E, Tekrar teşekkür ediyorum. Süreç bu beş yıl hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Ee, İstanbul'da Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi çok güzel, demokratik ortamda bir seçim yaşandı. Katılımcı, şeffaf ve itirazlar da dahil olmak üzere kendi içerisindeki o mekanizma çok sağlıklı işlen, işledi. Basınımız da takip etmiştir. Gazi Osman Paşa'da oylar tekrar sayıldı. Sayılmasına rağmen üç aşağı beş yukarı aynı sonuç çıktı. Bu aslında bir anlamda da seçim sonuçlarının tekrardan e, sağlamasının yapılması anlamına geliyor. Ben emeği geçen siyasi partilerimize, adaylarımıza, aday adaylarımıza, kazanan başkanlarımıza, meclis üyelerimize, bu süreci sağlıklı bir şekilde yürüten hakimlerimiz başta olmak üzere kamu görevlilerine teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki beş yıl içerisinde İstanbul'umuza, Türkiye'mize birlikte en iyi hizmeti vermiş olacağız. Ben bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sağ olun.
Efendim bir bakarsanız.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Güzel bir çalışma.
Sayın Valim, çekiyoruz efendim.
Gelmeniz lazım. Sayın Arkadaşlar.